Selamünaleyküm arkadaşlar. Sıfırdan Evde Boks Dersleri Temel Eğitimi yirminci bölüm. Sarbaş'tan ikinci bölüm. Antrenmanımıza geçmeden önce hemen birkaç bir şey söyleyeceğim. Antrenmanlarımızı çektiğim her videodaki antrenmanı en az iki defa yapın. Yani en az iki defa dediğim işte bugün yaptığınız antrenman programınızı yaptınız mesela. Pazartesi, işte salı, perşembe, cuma gibi kendinize bir program belirlediniz. En az iki antrenman olacak şekilde yapın. Sonra diğer videoya geçebilirsiniz. Bunları ne kadar çok yaptınız o kadar çok oturacaktır. Bakın, kas hafızası tekrara tabidir. Kas hafızası oluşturmak için, daha fazla oturması için ne kadar çok tekrar yaptınız o kadar sizin için iyi olacaktır. Ee, dediğim gibi boks zaten tekrara tabi. Şimdi e, buradaki video amacımız biliyorsunuz daha önceki videolarımda da söylediğim gibi spor salonlarına gitmeye imkanı olmayan dostlara, sporu seven, spora gönül veren, yapmak isteyen canlar için e, bu videoları emek vererek çekiyorum. Sizlerden de beğeni atmanızı ve abone olmanızı, aboneyseniz bildirimlerinizi açmanızı rica ediyorum. Geçelim antrenmanımıza. Bugünkü antrenmanımızda ilk roundda e, geçen antrenmanki gibi gardımızı alıyoruz. Gardımızı aldık. Ayna karşısı olursa daha iyi. Karşıya bakıyoruz. Bakın, vücut çevirildi. Bakın omuzdan atıyorum, vücut çevriliyor ama gözlerim orada. Bakın omuz çenemi koruyor. Diğer yumruk da diğer tarafımı koruyor. Bakın şu çene bölgesini kapattım. Bu şekilde üç round yaptıktan sonra üç round boyunca da roundlarımızı daha önceki videolarımızda da söyledik. üç dakikaya bir dakika olacak şekilde üç dakika çalışıyoruz, bir dakika dinleniyoruz. Aldım. Bu sefer bu açıdan göstereyim. Aldım gardımı. Bakın gardımda ayakta sol ayak e, biraz içe doğru dönük. Diğer ayakta parmak ucu karşıya bakıyor. Dizlerden hafiften kırık. Öne eğilme yok. Merkezdeyiz. Aldım gardımı. Ayağımı çeviriyorum bakın. Çevirdim. Vücudumu da çeviriyorum. Toplam altı round oldu. altıdan dokuzuncu rounda kadar üç roundda çift sol sağ yapacağız. Yani çift sol ardından sağ direk. Geldim, e, yine gardımı aldım. Bakın yumruğu hani e, bu şekilde de var tabii, tık tık ileride de var. İleride de tutuyorsun ama sizden istediğim ilk başta ayak yumruk koordinasyonu oluşsun diye aldım gardımı, geçtim. Aldım bak. Attım. Çevirdim vücudumu. Çektim. Attım. Ondan sonra tekrar.
Bakın toparlayın, toparlayın, dağılabilirsiniz çünkü yeni öğrendiğiniz için dağılabilirsiniz, ayaklar dağılabilir. Tekrar gardınızı alın hemen. Toparlayın. Toparlayın. Tekrar. Defaatle üç dakika boyunca, üç dakika boyunca e, durmadan üç round bunu yapıyorsunuz. Diğer üç round ise dumbbell ile bunu yapıyorsunuz. Dumbbell'ları aldım, gardımı aldım. Karşıya bakıyorum. Vücudumu çevirdim. Gözler karşıda, çenemi koruyorum. Dumbbell ileyim. Çektim. İkinci yumruk. üç. Aldım. Geri düzeltiyorum. Bakın kendimi geri eski halime alıyorum. Toparlayalım ki vücut dağılmasın ilk başta. Aldım. Çünkü daha sonra örnek veriyorum adımlarla gideceğiz. İşte ee, gelmesin diye ileride çok fazla geri çekmeden vücuttan omuzdan atmayı öğreneceğiz. Ama önce ayak ve yumruk koordinasyonlarının tam oturması için hareketi yavaş, tekniğe uygun ve kaslardaki o kas hafızasını oluşturmak için sakin bir şekilde yapacağız. Uyumlu nefes verişlere dikkat. Her yumrukta nefesimizi vereceğiz. Nefesi boşaltacağız. Kendimizi sıkmayacağız, kasmayacağız. Rahat bırakacağız. Bu açıdan göstereyim. Aldım gardımı, bakın çok rahatım. Aldım gardımı. Vücudumu çevirdim. Bak. Vücut hatları o tarafa bakıyor. Çenemde çektim. Aldım, tekrar toparlıyorum. Rahat bir şekilde çektim. Bu şekilde de diğer üç roundu tamamlıyoruz. Önceki videomda göstermiş olduğum şınav ve mekik. En az bu hafta bu videomdaki antrenmanda otuz iki tane, en az otuz iki tane yapın şınav ve mekiki toplamda. Hani yapabilirsiniz tek seferde. Tek seferde yapabildiğinizi yapın. Üstüne otuz ikiyi en az tamamlamaya çalışın. Bu söylediğim sayı sınırı e, en güçsüz arkadaşlar için, e, kendini çok güçsüz, daha önce hiç spor yapmamış ömründe bu arkadaşlar için bu sınırı koyuyorum. Denge ise on beş tane. Yine aynı. Denge dediğimiz, bak dizlerden çöküyorum, yerden elma toplar gibi havaya atıyorum, ayak değiştiriyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Bak bu şekilde göstereyim. Bu şekilde olacak. Arkadaşlar bugünkü boks dersimizin sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Bokslu günlerde kalın.